Herkese merhaba. Bugün ıı, ya donuyor. Evet, merhaba. Bugün sabahın e, ona geliyor. on desek daha mantıklı. Sabahın onunda, bu arada bugün bir Nisan ve hastayım. bir Nisan'da hasta olmak da ne bileyim yani. Arkadaşlar bugün canım sıkıldı. Hasta hasta canım bayağı bir sıkıldı. O yüzden yeni fotoğraflarını alacağım. Burada susacağım arkadaşlar. Hadi bay bay, çünkü hızlandırma yapacağım. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Tabii biraz kısa oldu ama ay, neyse, videoyu burada artık bitireyim. Bay bay. Bakın abone olun. Zaten on aboneye çok az kaldı ve beni her her beni hep takip edenlerin ismi şöyle. Mutlu ol diye takip ettim. <laughs> Ama mutlu olayım. <laughs> Ee, neyse. Bye bye.